Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç, yanımda at adam var. Burada helikopterle bizi bıraktılar.
Arkadaşlar selam aleyküm. Ananı sikim. Ah, ah. Arkadaşlar bugün Inferno'dan çıktık. Enes Çatırçutur abimin lüks villasına takılıyoruz. Mevzu çıktı burada da. Her zamanki gibi mevzular peşimize bırak. Ananı sikeyim ama ya. Oh yes. Oh. O da orada, o da orada, o da orada. O da orada değilse ben orospuyum kanka.
Sessiz kardeşim. Odaklan.
Ay çok heyecanlı. Oh. Kanka öndeki tüpü kontrol etsene. Kaçak var mı? Çakmak varsa yanında. Tek ederken yanımda olmanı istiyorum.
Oğlum bu helikopterin mazot bitmiyor mu birader?
Kanka valla yeni doldurduk ya, biliyor musun? Benzinle çalışıyormuş. Komik değil aslında da.
<laughs> Komik olmadığını fark edince ben. Canı çok az birinin.
Hop.
Biri öldü.
Basıyorum adam, basıyorum adamın üstüne. Onun da balisini siktim. Oh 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 yes yes yes. Gel gel şunları ölüsünü bir sikek lo.
Tövbe yapalım. Gel dedim kardeşim, gel çekelim.
Kanka video bir video çekmeyi bir de ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Kanka o flash götüne gidelim. Kanka adam solda.
Aa beni öldürdün. Ah ah ah.
Şuradaydı. Basıyorum abi.
Kanka nerede?
Basıyorum abi. Öldü kardeşim.
Ah.
Öldü.
Kanka.
Fuck off.
Off diyor. Oha.
Aa. Kanka bunlar ikili sıkıştırdı beni. Birine yirmi yedi vurdum.
İyi izle burayı. Hop.
Diğeri orada eğilmişti.
Bek. Sakin ol. Smoke adamın dikkatini dağıtmışken ben de gizlice ilerliyorum.
Aynen.
Dul dul dul. Ananı.
<laughs> Aynen. Aynen.
Amına koyayım. Allah bin belanızı versin kanka. Kürtler saldırıyor. Ba amına koyayım, ne yap?
Kanka.
Ne yaptı o?
Kanka bilmiyorum da dua etti herhalde.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
Allahu Ekber. Oyun bitti. Neden bitti oyun?
<laughs> Amin amına kodumun evladı ya.
Hatim indirdi amına. Hacı Efendi. Oğlum çıktı girdi lan. Bak bir şüphelenmedim değil ha.
Kanka yarrağı yedik bu arada. Sana o kadar söyleyeyim.
Mevlana geliyor arkadaşlar. Mevlana.
Arabik orospu çocuğu ya.
Kanka beni de kör ettin bu arada.
Kanka. Diğeri kanka bizim base'e girmiş. Nasıl girmiş ya?
Bilmiyorum kanka, bak şimdi.
Ya amına koyayım ya.
I am in the operation bro. Bro bro I am in the operation man. Kanka info var mı ya? Şuradan bir bakayım Alek'ten. Tamam.
Aynen aynen aynen. Seni beklemiş orada, gördün mü?
Kanka bu çocuk bak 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 bak. Şimdi arkadaşlar bir like uğruna eli kazanabilirim ama like atmazsa harbiden bak kanka. Kavga edelim mi şimdi? Çocuklarla kavga mı edelim bak Miraç gözünü seveyim ya.
Ya oyna kardeşim, adam hile.
Hile mi?
Ne biçim smoke o ya?
Vallahi. Kanka konuşma.
Kanka adam açmış ya, çok belli.
Kanka kör vuruyor ya. Kör vuruyor ya. Ay ananın amına koyayım ya.
Yani çok belli, çok belli, çok aç yani bir açtı belli yani.
Allah Allah. <laughs> Ağlıyor muyuz? Arkadaşlar bu arada yorumlara ağlayıp ağlamadığımızı yazarsanız bizim de etkileşim artar. Bak sikmeyeyim götünüzü, oraya güzel bir şeyler yazıverim ya. Kanka gelsene bir takip etsene.
Birader.
Bu arada beş lira papara ka- kanka bak. Kanka bu çocuk hile hile harbi diyorum hile.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Buna kodumun oğlu ya.
Ya siktir git ya, siktir git. Yapsak ne yapsak kanka?
Alsana. Kanka ne yapalım? Dur oğlum dur dur. Bunlar bunlar benim şeyden, bizim gang'ten ya.
Ne yapsak ya? Gank tayfa.
Oğlum silahım kaldı.
Kanka bunlar hile tayfa bence ama gene de sen bilirsin. Baksana şuna ya, çıkmanı bekliyor amına koyayım.